Merhabalar arkadaşlar. Umarım past perfect tense anlaşılmıştır. Faydalı olduysa ne mutlu bana. Hazır past perfect'i işlemişken, üzerinden geçmişken hemen bir yakın akrabası past perfect continuous tense de bitsin istedim. Aralarındaki benzerlikler geçmişteki olaylar mı? Evet. Bitmiş olaylar mı? Evet. Yine öncelik ve sonralık ilişkisi devam mı ediyor? Evet. Niye past perfect tense yapmıyorum da bir de continuous ibaresi bir süreç, bir devam etmekte olan, bir içinde bulunulan zaman lazım. Onunla ilgili minicik bir detay. Daha doğrusu bir detay da bunu vermek istediğiniz an past perfect tense bu işi yapamayacağından dolayı bu işi past perfect continuous tense'e havale ediyor.